Herkese merhaba. Bu videomuzda konumuz elektriksel kuvvet. Bir diğer ismiyle Coulomb kuvvetleri. Hepinizin bildiği gibi yüklü cisimler yan yana geldiklerinde ya birbirlerini iterler ya da birbirlerini çekerler. Bunu belirleyen yüklerin işaretleridir. Mesela aynı işaretli olan yüklü cisimler yan yana geldiklerinde birbirini iterken zıt işaretli yüklü cisimler yan yana geldiklerinde birbirlerini çekerler. Bunu geçmişten biliyorsunuz zaten. Bu videoda yüklü cisimlerin birbirlerine uyguladıkları kuvvetin nasıl hesaplandığını konuşacağız. Ama şunu belirtmekte fayda var. Bildiğiniz gibi kuvvet vektörel bir kavramdır. Yani yönlü bir büyüklüktür. Bu konuda kuvvetin nasıl hesaplandığının yanı sıra kuvvetin yönünden de bahsedeceğiz. Şekle bakalım. Şekil birde yükleri Q bir ve Q iki olan iki cisim görüyorsunuz. Bakınız bunların birbirini çektiğini görüyorsunuz. Demek ki bunlar zıt işaretli. Birbirlerine uyguladıkları kuvvetlere bakın. Her ikisi için de eşit büyüklükte kuvvet yazılıyor. Evet, bu temel kuraldır. Yüklü cisimler birbirini çekiyorsa ya da itiyorsa muhakkak ama muhakkak birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uygularlar. Mesela Q bir Q iki on Newton'luk bir kuvvetle kendine doğru çekiyorsa Q iki de Q biri on Newton'luk bir kuvvetle kendine doğru çeker. Tartışmasız kuvvetler her zaman eşit büyüklükte olur. Tek farkı zıt yönde olur kuvvetler. Şekilde görüldüğü gibi. Şekil ikiye bakınız. Şekil ikide de birbirini iten yüklü cisimler görüyorsunuz. Bakınız birbirlerine uyguladıkları kuvvetler yine eşit büyüklükte ama yine zıt yönde. Bu kural kesindir. Tartışmasız sevgili arkadaşlar. Şimdi peki bu kuvvet nasıl hesaplanır? Biraz da bundan bahsedelim. Yine ekranda bir denklem görüyorsunuz. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Evet, kuvveti hesaplarken yüklerin çarpımına ihtiyacımız var. Bir de yükler arasındaki uzaklığa. Yalnız şunu vurgulamak lazım. Buradaki D uzaklığı yüklerin merkezleri arasındaki uzaklıktır. Bakınız Q bir ve Q ikinin merkezleri arasındaki uzaklıklardır D.
Bir de burada K diye bir ifade görüyorsunuz. K ise bir sabit sayıdır. Buna Coulomb sabiti adı verilir. Bunun değeri sevgili arkadaşlar, bunların hepsini aşağıda yazıyorum. Bunun değeri dokuz çarpı on üzeri dokuzdur. Bakınız, bu denklemdeki terimleri konuşalım. Bu arada bu denkleme Coulomb yasası ya da Coulomb kanunu adı verilir. Tabii ki F elektriksel kuvvetimiz. Birimi Newton, vektöreldir. Q cisimlerin yükleridir. Birimi Coulomb'tur. D yüklerin kütle merkezi arasındaki uzaklıktır. Biri metredir, birimi metredir. K ise ortamın cinsine bağlı olup sabit bir sayıdır. Adı da Coulomb sabitidir. Bu Coulomb sabiti gördüğünüz gibi dokuz çarpı on üzeri dokuz değerine sahiptir. Şimdi aslında Coulomb sabiti, yani K dediğimiz ifade bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır ifadesidir. Buradaki epsilon sıfır ifadesi ise boşluğun elektriksel geçirgenliği olarak isimlendirilir. Epsilon sıfır sekiz virgül seksen beş çarpı on üzeri eksi on iki değerine sahiptir. Tabi sizin bu değerleri ezberlemenize gerek yok. Bunlar soruda verilir. Ve zaten epsilon sıfırlı sorularla karşılaşmazsınız. Yani genelde K olarak yazacağız. bir bölü dört pi epsilon sıfır olarak yazmayacağız onu sorularda. Yani ezberleyecekseniz eğer K'nın değerini, yani dokuz çarpı on üzeri dokuz değerini ezberlemeniz yeterli olur. Neyse. Bu arada denklemle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu kuvveti hesaplamamızı sağlayan denklemimiz. Yalnız farkındaysanız yukarıdan da hatırlayalım. Bu kuvveti işaretleri aynı olan yüklü cisimler için kullanabildiğimiz gibi işaretleri zıt olan yüklü cisimler için de kullanıyoruz. Ama formülde işaretleri kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu işaretlerin anlamı kuvvetin yönünü belirlemek içindir. Yani yüklü cisimlerden birinin artı diğerinin eksi olduğunu biliyorsanız eğer bunların birbirini çekeceğini de biliyorsunuzdur zaten. O yüzden denklemde hesap yaparken sakın ola ki işaretlerini kullanmayın. Şimdi sorulara geçebiliriz. Birinci sorumuzla başlayalım. Önce soruyu okuyalım. Aynı düzlemde bulunan noktasal K, L ve M yüklü cisimlerinin yük miktarları şekildeki gibidir. Buna göre L cismine etki eden bileşik kuvvet kaç K Q kare bölü D karedir? Çözüm kısmına gelelim.
Bakınız arkadaşlar. Sorumuzda yan yana üç farklı yüklü cisim var. Bunların her biri birbirlerine kuvvet uyguluyor. Ama soru bana şunu istiyor. Benden şunu istiyor. L cismine etki eden kuvvet nedir diye soruyor. O yüzden ben L cismine odaklanmalıyım. Peki L cismi kaç farklı kuvvetin etkisinde? Tabii ki iki farklı kuvvetin. Bunlardan birini K yüklü cismi, diğerini de M yüklü cismi sağlamaktadır. Şöyle düşünün. Sadece K ve L'yi düşünün. Yani dokuz Q ve artı Q'yu düşünün. Aynı işaretli bunlar değil mi? Bunlar birbirini ne yaparlar? İterler. K, L'yi sağa doğru bir kuvvetle iterken L de K'yı sola doğru bir kuvvetle iter. Ama biz hangi cisme odaklanıyorduk? L cismine. O yüzden K'ya etki eden şu kuvvetin bir önemi yok. Onu silebiliriz. Peki L'nin üzerinde oluşan bu kuvvet ne büyüklüğe sahiptir? Kaç K Q kare bölü D karedir? Onu aşağıda hesaplarız. Bir kere buna bir isim verelim. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet olduğu için buna F K L diyelim. Peki L cismine M cismi de etki etmiyor mu? Evet, etki ediyor. L ile M cisminin işaretleri zıt olduğu için birbirlerini çekiyorlar. Yani M L'yi aşağı doğru çekerken L de M'yi yukarı doğru çekiyor. Tekrar hatırlatıyorum. Biz hangi cisimle ilgileniyorduk? L cismiyle. O zaman M'ye etki eden şu kuvvetin bir önemi yok. Silelim. Evet, L'yi aşağı doğru çeken M cismi olduğu için bu kuvvete de F M L adını verelim. Şimdi iki kuvvetin etkisinde demek ki bizim L cismimiz. Ve bu iki kuvvet arasında doksan derece var. Şimdi bu kuvvetlerin büyüklüğünü hesaplayalım. Öncelikle K'nın L'ye uyguladığı kuvveti hesaplayalım. Formülümüz neydi? Katsayımız yani küçük k çarpı hangi iki cisim arasında bu kuvvet? K ve L cisimleri değil mi? O zaman K ve L cisimlerin yüklerinin çarpımı lazım bana. Yani dokuz Q çarpı Q. Peki K ve L cisminin arasındaki uzaklık ne kadar verilmiş? üç D. O zaman üç D'nin karesini almalıyım. Şimdi gelelim M ve L arasındaki kuvvete. Önce katsayımız küçük k. Sonra cisimlerin yüklerinin çarpımı. Hangi iki cisimden bahsediyoruz? M ve L. O yüzden M'nin yükü çarpı L'nin yükü. Yani dört Q çarpı Q. Bakın dediğim gibi eksi dört Q yazmadım oraya. dört Q yazdım. Bölü uzaklığın karesi. Aralarındaki uzaklık iki D olduğunu görüyorsunuz. O yüzden iki D'nin karesini alıyoruz. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak buradan K Q kare bölü D kare çıkar.
Diğerinden de K Q kare bölü D kare çıkar. Şimdi sevgili arkadaşlar, soru bana L'yi etki eden bileşke kuvveti istiyordu. Bu iki kuvvetin bileşkesi şu yöne doğrudur. Yani net kuvvet bu. Peki bu net kuvvet nasıl bulunur? Pisagor benzeri bir yöntemle hatırlayalım geçmiş derslerimizden. Yani net kuvveti oluşturan diğer iki kuvvetin karelerini toplayıp karekökünü alacağız. Şimdi bakınız. K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin değeri bir K Q kare bölü D kareydi. M'nin L'ye uyguladığı kuvvet de bir K Q kare bölü D kareydi. Yani bire bir. Şimdi bu kuvvetlerin büyüklüğünü bire bir kabul edersek bileşkesi kök iki olur değil mi arkadaşlar? Şöyle anlatayım. Bu kuvvetlere sayı verelim. bir Newton bu olsun, bir Newton bu olsun. Yani ikisinin eşit olduğunu görüyorum çünkü değil mi aşağıdan? Sayı verdim bire bir. Peki bir ile birin bileşkesi yani net kuvvet ne yapar? birin karesi artı birin karesinin karekökünden kök iki yapar değil mi arkadaşlar? Netice. O zaman bu iki kuvvetin bileşkesi yani L cismini etki eden net kuvvet kök iki K Q kare bölü D kare değerine sahiptir. İşte aradığımız cevap budur. Şunları silelim değil mi? Karışmasın fazla. Hatta şu yazdıklarımızı biraz daha küçülterek çözüm alanına sığdıralım bunları. Sıradaki soruya geçebiliriz. Soruyu okuyalım. Aynı düzlemde bulunan noktasal K, L ve M yüklü cisimlerinden M cismini etki eden bileşke elektriksel kuvvet şekil iki gibidir. Buna göre K ve L cisimlerinin yük miktarlarının oranı nedir? Kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sefer tersten sormuş soruyu. Bileşke kuvveti vermiş, yükler arasındaki ilişki istiyor. Şimdi M'ye etki eden bileşke vermiş değil mi? Peki bizim M cismimiz aslında kaç kuvvetin etkisinde? Yine iki tane. Bu kuvvetlerden birini K cismi, diğerini de L cismi uyguluyor. İşte o iki kuvvetin bileşkesi de ekranda görmüş olduğunuz bu net kuvvetin ta kendisi. Peki bileşkenin bu yönde çıkması için L'nin M'yi itmesi, K'nın da M'yi çekmesi gerekmez mi? İşte bu takdirde kuvvet bu yöne doğru çıkar zaten. Ne demek istiyorum? Daha detayına gireyim. Şöyle anlatayım. L'nin M'ye uyguladığı kuvvet ya itici ya da çekici yöndedir. K'nın M'ye uyguladığı kuvvet de aynı şekilde ya çeker ya iter.
Şimdi alternatiflerimizi düşünelim. Acaba K M'yi itiyor mu, çekiyor mu? İtiyor olsaydı, yani çekmek yerine itiyor olsaydı, kuvvet sola doğru olurdu. L de itmek yerine çekiyor olsaydı kuvvet aşağı doğru olurdu. Bu ikisinin bileşkesi de bu yöne doğru olurdu, değil mi? Ama benim bileşke bu yöne doğru olmalıydı. O yüzden bakınız sonuç şu. L itmeli, K çekmeli ki bileşke kuvvet gösterilen yönde olsun. Peki bu ikisinin bileşkesi değil mi net kuvvet? O zaman bu kuvvetler arasındaki ilişkiyi de bulmamız lazım. Bunun için de elli üç dereceden faydalanacağız. Burada biraz hızlı gitmemiz lazım. Önce şunları bir yazalım, değil mi? Mesela bu kuvvet K'nın M uyguladığı kuvvet olduğu için buna F K M diyelim. Diğerinde L M uyguladığı için buna da F L M diyelim. Şimdi bu kuvvetleri sayılarla ifade edeceğim ki anlaşılır olsun. elli üç dereceyi görünce aklınıza üç, dört, beş gelmeli. elli üçün yanındaki kuvvet her zaman üçün katı olan kuvvettir. Diğeri ise her zaman dördün katı olan kuvvettir. Ve bu ikisinin bileşkesi de beşin katıdır her zaman. Yani şu sayıları vereceğim. elli üçün komşusu, yani hemen yanındaki olan bu kuvvet üçün bir katıdır. Buna üç F diyelim. Şurası otuz yedi derece. otuz yedinin yanındaki her zaman dördün katı olmalı. O yüzden buna dört F. Bileşke de tabii ki beş F. Tabii şu bileşkenin beş F olması şu an beni ilgilendirmiyor. Evet, ben bu iki kuvvet arasındaki ilişkiyi buldum. Birisi dört F, diğeri üç F olarak isimlendirdim. Şimdi bir de bunu sayısal bir işleme dökelim. Şöyle ki. Şimdi K ve M arasındaki kuvveti hesaplamak isteseydik normal şartlarda şu şekilde hesaplardık. Formülü kullanırdık. Formül neydi? Katsayı, Coulomb sabiti yani, çarpı K'nın yükü çarpı M'nin yükü bölü uzaklığın karesi derdim, değil mi? iki D'nin karesi. İşte buna üç F dedik şu an biz. Diğer kuvveti ele alalım. L M arasındaki kuvvet ise Coulomb sabiti çarpı L'nin yükü çarpı M'nin yükü bölü aralarındaki uzaklığın karesi, yani D kare. İşte buna da dört F dedik. Şimdi bu iki denklemi taraf tarafa birbirine oranlarsak aradığımız cevaba ulaşacağız. Bakınız. Eşitliğin sağ ve solunu birbirine oranladığımız zaman sadeleştirmeler yapabiliyoruz. K'lar gidiyor. M'lerin gittiğini görüyorsunuz. Burada da F'lerin gittiğini görüyorsunuz. Peki ne kalıyor geriye? Temize çekelim. Ama temize çekmeden önce kendimize biraz yer açalım, değil mi? Şurayı biraz küçültelim yani. Devam edelim şimdi çalışmamıza. Şimdi bunu yapınca Sonucu direkt yazayım istiyorsanız. Matematik çünkü buradan sonrası. Şuna dikkat edin. Şurada bir K'nın yükü, burada bir L'nin yükü kaldı. Zaten soru bana bunların oranını sormuyor muydu? Yalnız K'nın yükünün altında iki D kare yazdığını unutmayınız. Bunun karesinden dört gelir. dördü de diğer tarafa falan geçirmeniz gerekiyor. Yani işin matematiğini size bırakıyorum. Sonuç olarak oradan Q K bölü Q L'yi çektiğinizde sonucun üç olduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi burası matematik. Bunda size güveniyorum. Evet, aradığımız cevap üç arkadaşlar. Sıradaki soruya geçebiliriz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Geçmeyelim diğer soruya. Burada önemli bir şey var. Şimdi acaba bu K ve L'nin işaretleri neydi? Şimdi bak, L, M'yi yukarıya doğru dört F ile itmiyor muydu? O zaman L ile M birbirini itiyorlarsa aynı işaretli olmalı. O zaman L de artı işaretli. K, M'yi çektiğine göre bunlar zıt işaretli olmalı. Yani K da negatif olmalı. Sonuca geldiğimizde K'nın L oranını sormuştu değil mi? Biri artı biri eksi olduğu için cevabın aslında eksi üç olması lazım. Ama soruda yüklerin miktarları oranını sormuş. Yükleri oranı nedir diye sorsaydı eksi üç derdim. Yüklerin miktarları oranı nedir diye soruyor. Miktarları oranı artı üçtür arkadaşlar. Yani miktarın diye soruyorsa işareti kullanmana gerek yok. Sıradaki soruya geçtik. Okuyalım sorumuzu. Aynı düzlemde bulunan noktasal K, L ve M yüklü cisimlerinden M cismine etki eden bileşke elektriksel kuvvet şekildeki gibidir. Buna göre K ve L cisimlerinin yük miktarlarının oranı kaçtır? Yukarıdakinin aynısı değil mi? Bir önceki sorunun aynısı. Sanırım daha da basit hatta. Çünkü bakınız. M cismine etki eden net kuvvet yine verilmiş burada. Peki M cismi kaç kuvvetin etkisinde? Yine iki tane. Bunlardan birini K oluşturuyor, diğerini L. Bak, net kuvvetin bu yöne doğru olması için L'nin yukarıya doğru itmesi, K'nın da sola doğru çekmesi lazım değil mi? Peki K'nın uyguladığı bu kuvvetle L'nin uyguladığı bu kuvvetler arasındaki büyüklük ilişkisine, bu da şuradaki birim karelerden faydalanırsak. Şimdi net kuvvetin bu şekilde oluşması için kuvvetlerden biri yukarı doğru iki birim, diğeri de sola doğru bir birim olmalı ki bu ikisi birleşince ortaya bu sonuç çıksın.
Peki yukarı doğru iki birimlik kuvveti kim yaratıyordu? L. O zaman buna L ile M arasındaki kuvvet diyelim. Ve iki F olduğunu yanına yazalım. Sola doğru bir birim olan kuvveti de K yaratıyor. O yüzden buna F K M diyelim. Büyüklüğü bir birim olduğu için buna da F diyelim. Şimdi işlem yapıyoruz aşağıda. Öncelikle K ve M arasındaki kuvveti hesaplasaydık formülden. Şöyle hesapladık. Coulomb sabiti çarpı K'nın yükü çarpı M'nin yükü bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Şimdi görüyorsunuz ama ben yine de göstereyim. K ve M arasındaki uzaklık şu kadar. Yani buna dört D diyebiliriz. Denkleme geri dönelim. O zaman buraya dört D'nin karesini yazıyoruz. Peki bu değer ne eşit? F demiştik. Şimdi gelelim L ve M arasındaki kuvvete. Formülden K çarpı L'nin yükü çarpı M'nin yükü bölü uzaklığın karesi. L ve M'nin aralarındaki uzaklık şuradaki kadardır. Yani üç D kadardır. O zaman paydaya ne yazıyorum sevgili arkadaşlar? üç D'nin karesi. Tabi bu sonucunda iki F eşit olduğunu görüyorsunuz. iki F demiştik yani. Şimdi yine bunları taraf tarafa oranlarsak aradığımız cevaba ulaşacağız. Taraf tarafı oranlayınca K'lar gitti, M'ler gitti, F'ler gitti. İşlemi doğru yapmanız lazım burada. İşlemi eğer doğru yaparsanız K'nın yükünün L'nin yüküne oranının sekiz bölü dokuz olduğunu görürsünüz. Burası yine matematik. Tabi sonuç yine eksi sekiz bölü dokuz aslında. Çünkü bak L M'yi itmiş, K ise M'yi çekmiş. Demek ki L ve M zıt işaretler. Ama bana yük miktarları diye sorduğu için işaretlerini şu an önemsemiyorum. Tamam, diğer soruya geçelim. Evet, yine aynı sorudan ama biraz daha farklı. Aslında bunu şu an bu seviyede anlatmamak lazım. Yani bu dokuzuncu sınıfta anlatabileceğim bir soru tarzı değil. O yüzden videoda uzamasın. Geçelim bunu. Şunu yapalım. Aynı düzlemde bulunan noktasal K, L ve M yüklü cisimlerinden M cismine etki eden bileşke elektriksel kuvvet şekildeki gibidir. Buna göre K ve L cisimlerinin yük miktarlarının oranı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, yine M cismine odaklanıyoruz.
M'ye iki kuvvet etki ediyor. Bu kuvvetlerden birini K cismi oluşturuyor. Diğerini de L cismi. Net kuvvetin bu yöne doğru olması için K'nın M'yi şu hizada itmesi, L'nin ise çekmesi gerekir bu hizada. O zaman net kuvvet bu yönde oluşur. Yani şu o zaman K'nın M uyguladığı kuvvettir. Bu da L'nin M uyguladığı kuvvettir. Bu arada şurada tam otuz derece olduğunu görüyorsunuz değil mi? Şu açıyı oraya taşıyabilirim. Bunlara yöndeş açılar diyoruz geometride. Yani geometride bilmeniz lazım burada. Bunu güzel yazalım biraz daha. otuz derece, tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, olay şu değil mi? Bu iki kuvvet birleşip net kuvvet oluşturmuyor mu? Yani bu iki kuvvet ucuca eklenip net kuvveti vermiyor mu? Bunu şöyle anlatmak istiyorum aynı zamanda. Bu yöne doğru oluşan K M kuvveti ile aşağı doğru oluşan L M kuvvetini ucuca eklersek ortaya işte orada bahsettiğimiz net kuvvet çıkar. Niye bunu böyle yazdım? Aralarındaki ilişkiyi rahat görelim diye. Şuradaki açının otuz derece olduğunu biliyorum değil mi? Şuranın doksan derece, buranın da altmış derece olduğunu biliyorum. otuz altmış doksan üçgeni var. otuz altmış doksan üçgenindeki özellik şuydu. otuzun karşısı F dersek doksanın karşısı iki F olur. Yani bire iki oran var. Şunu daha güzel yazayım. Bu F K M idi. Buna iki F demek zorundayım. otuz altmış doksan üçgeni geometriden bilmelisiniz arkadaşlar. Tekrarlayalım. otuzun karşısına F dersek doksanın karşısına iki F. Hatta altmışın karşısına ise kök üç F deriz. Neyse, şu an bize altmışın karşısı lazım değil. Bana otuzun karşısındaki ve doksanın karşısındaki kuvvetler lazımdı. Yani en azından onlar arasındaki ilişki. Şimdi bu burada yer kaplamasın. Bunu şuradan şuraya taşıyalım değil mi? Şimdi aşağıda işlem yapalım. K ve M arasındaki ilişki, pardon, K ve M arasındaki kuvvet iki F olduğunu söyledik. Ve bu kuvvet aslında Coulomb sabiti çarpı K'nın yükü çarpı M'nin yükü bölü uzaklığın karesi. Şimdi buradaki uzaklık yine şu otuz altmış doksan mantığından şu doksanın karşısına denk geliyor uzaklık. Buna iki D diyelim. Bölü iki D'nin karesi. Kafadan attım bu sayıyı. Bilerek iki D dedim.
Şimdi diğer kuvvete gelelim. L ve M arasındaki kuvvete. Bunun F kadar olduğunu düşünmüştük. Bu ise Coulomb sabiti çarpı L'nin yükü çarpı M'nin yükü bölü uzaklığın karesi değil mi? Heh, doksanın karşısına iki D demiştik ya. otuzun karşısı da o zaman bir D olmak zorundadır. Yani şu uzaklık D. Peki o uzaklık zaten L ve M arasındaki uzaklık değil mi? O zaman denkleme geri döndüğümüzde buraya D kare yazacağız demektir. Yine bunları taraf tarafa oranlarsak sonuca ulaşırız. Eşitliğin sağ tarafını sol tarafa oranladım. Sol tarafta F'ler gitti. Sağ tarafta K'lar gitti. M'ler gitti. Ortaya çıkan sonuç aradığımız cevaptır. Yani K'nın yükünün L'nin yüküne oranını arıyoruz. İşlemi yine düzgünce yapınca cevabın sekiz çıktığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yine eksi sekizdir ama boş verelim. Neden? Çünkü yük miktarları diye sormuş. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu soruyla bu videonun da sonuna geldik. Videonun ikinci kısmı bir sonra bir sonraki kısımda yayınlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.